Barbie, bebekler için alışverişe gideceğiz ya. Chelsea'yi de götürebilir miyim? Tabii ki Yasemin, ama bir an önce gidin. Baksana biz çok kalabalık bir aile olduk ve ben nasıl yetiştireceğimi bilmiyorum. Tamam Barbie, hemen gidiyoruz. Chelsea, benle gelmek ister misin? Evet Yasemin, gelmek isterim. Hadi gel o zaman, hep birlikte gidelim. Merhaba. Merhabalar Melek Gül.
Merhaba.
Hii, buraya çok güzel bir Barbie mağazası açmışsınız kızlar. Harika olmuş.
Bak, bakın burada beyaz var.
Evet. Biz bugün ne yapıyoruz? Kalabalık Barbie ailemiz için arkadaşlar biz Chelsea ile alışverişe geldik. Evet Yasemin. Biz çok kalabalık olduk ve kardeşlerime hiçbir şey yetişmiyor. Bir tane kardeşim gelecek zannettim. İkiz bebeğimiz oldu. Evet Chelsea, öyle oldu. Hemen gel de buradaki mağazaya bakalım.
O zaman bu ileride iki şınar.
Aa evet, çok güzel. Dur ama önce biz mağazayı gezelim.
Bu, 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 burada da böyle özel çantamız var.
Chelsea sen burada otur.
Bakın açılabiliyor.
Burada otur bakalım. Aa çantalar falan. Ay çok güzel şeyler öneriyorsunuz. Durun ben önce mağazanızı gezeyim. Bakalım neler var. Aa burada böyle yataklar var.
Bu, burada da böyle ye iki bebek sığıyor.
Oo evet, kocaman bir beşik varmış. Chelsea siz kaç kardeştiniz?
Buraya da iki bebek.
Hmm, ben varım. İki tane yeni ikiz bebeğimiz var. Bir tane daha bebek kardeşim var. Bir de iki kız kardeşim. Hii, siz çok kalabalıkmışsınız. O zaman evet bak bu çok güzel olabilir. Arkadaşlar bakın buraya neler neler koymuşlar. Burada koltuklar var Chelsea. Küçük küçük sizin odanıza koyarsak orada bence çok güzel oynayabilirsiniz. Aa, burada da makyaj masaları var. Hem de bir sürü arkadaşlar, bakar mısınız ne kadar güzel. Burada prensesli, burada da bunlar var. Hmm, senle birlikte iki tane de Stayfi'ler var değil mi? O zaman bizim üç tane de makyaj masası almamız gerekiyor. Mama sandalyeleri de varmış burada.
Bir, iki, üç, dört.
Ay burada çok güzel şeyler var kızlar. Hmm, merhabalar, sizde neler var?
Merhabalar. Bizde bebeklere göre böyle ikili bebek arabası var. Böyle güneşten korunacak bebek arabası var. Küçük küçük küçük
Ay bunu çok beğendim ben. Bu çok güzel bebek arabasıymış.
küçük bir tane deniz kabuklu bebek arabası var. Özel çantalarımız var.
Oo evet, çanta da lazım. Çok kalabalık olduğu için Barbie bir sürü şey koyacak değil mi içine? Aa bir de çamaşır makine.
Bebeği gezmeye giderken piknikte böyle yatırabilirsiniz üstüne.
Aa evet, bak böyle piknikte yerde yatak da olmuş. Bu çok fonksiyonlu bir çantaymış arkadaşlar, bakar mısınız? Buradan bu şekilde açıyoruz.
Bu
Evet bak buraya yastığı da koyup çok güzel bebeğe yatak yapabiliriz. Tamam, bu aklımda bulunsun, bunu da alabilirim. Çamaşır makinesi ve tekrar bahçe için bence bir ek masa daha almalıyız. Ben neyle alışveriş yapacağım ki?
bak, bak bakın bu da sırt çantası, içine istediğiniz her şey
Oo Kocaman da bir sırt çantası. Hem de Barbie'ye çok pratik olur. Sırtına koyar, bebekleri taşıyabilir. Ne yapsam ne yapsam. Heh, durun o zaman ben şu bar, bu market arabasını alayım, tamam mı? Chelsea hadi gel bakalım. Ne beğenecek, ne beğenelim, ne alacaksın sen? Ma, ma, makyaj masalarını alalım lütfen Yasemin. Tamam. O Melek bize verdi bile.
Ay. Ay.
Ver bakalım, bu makyaj masalarından alacağız. Bunlar ne kadardı?
Bir.
Bin lira mı?
Bir, bir, bir.
Bir lira mı? Ay çok ucuzmuş. Bir lira olmaz anneciğim bunlar. Kaç lira olsun üçü? Üçü kaç lira olsun Masal, sen söyle.
Üçü, üçü bir, bir, bir lira olsun, bir tane iki yüz lira olsun.
Tamam. O zaman ben bu üçünü alıyorum. Bak Chelsea, bebekler için geldik. Size de bir şeyler alıyoruz, tamam mı? Bize çok acil yatağa ihtiyacımız var, biliyor musunuz?
Ay.
Ah evet, bu beşiği alalım.
Bu beş şey iki bebek sığabiliyor.
Tamam, ikiz bebekleri buna yatırırız o zaman. Hatta durun ben bebekleri de getireyim, deneyerek alalım bence. Gelin bakalım bebekler buraya. İşte bebeklerimiz de burada arkadaşlar, bakar mısınız?
Bu, buna yatırıyor teyze.
Evet, bakalım yatıralım buraya.
İki bebeği de.
Aa, bu ikiz bebekler buraya çok güzel yatabiliyorlar. Hop.
Hayır, bu, bunu
Evet. Dur. Ay bakın burada da.
evet,
Ay evet, ikisi çok güzel sığdı. Bence o bunu da kapatırız sinek gelmesin diye. Tamam, ben hemen bunu da alıyorum. Bebekleri ama dur dur. Ay dur dur, bebekleri nereye koyacağım? Bebek arabası lazım. Sizden de bebek arabası almam lazım. Hangisini alsam?
Burada burada ikili be, be, bebek arabası var.
Aa bak bu ikili bebek arabası da çok iyi olur.
Bu, bu, bu buraya da iki bebek sığabiliyor. Buraya bebekler oturuyor. Bir tane bebek de yatabiliyor.
Ama burada şu an bunun koruması yok ya, bebekler düşebilir. Ben önce bunu alayım hemen. Bunun ücreti ne kadardı?
Onun ücreti bir lira.
Oo, sizde her şey pahalıymış canım. Tamam, bunu da bebekleri koyayım hemen. Bu yatağı da alacağım ya. Bunu süre süre gideriz, tamam mı Chelsea? Sen kardeşlerine şimdi burada bakarsın. Bebekleri böyle koyalım. Hop, bakın arkadaşlar nasıl tatlı durdular burada. Hemen bu bebek arabasını da alıyoruz. Hop buraya koyalım. Chelsea sen kardeşinle ilgilen, tamam mı? Tamam Yasemin.
Ay yüde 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 de.
Bu bir yatağı da alıyorum. Ah, bir bebek daha var ya onların kardeşi. Onun içine bunu alayım bari. O da burada yatsın. Bunu da koyalım. Başka başka. Mama sandalyesi. Mama sandalyesi çok önemli. Hangi mama sandalyeleriniz var? İşte buradalar.
Melekli'de böyle mama sandalyesi var.
Aa bak bir tane burada var. Bir bu var. Ay ben bunu çok beğendim. Bu çok güzelmiş. Bir bunu alalım. Ya biz de kardeşlerimle mama sandalyesinde yiyorlar. Kim? Stacey'ler mi? Hayır canım, onlar artık büyüdü. Masa kızlar. Stacey'ler artık mama sandalyesinde yemesinler ya, onlar da masada yesinler. Bak burada masa var. Tam onlara uygun iki kardeş yan yana otursunlar dışarıya bahçe için onlara bu masayı alalım. Onu da koyayım. Oo, market arabamız da doldu, bakar mısınız?
Masanın masanın
Hmm, mama sandalyesi bunu aldım ama iki tane bebek var. Bir tane de bunu alalım. Diğerini de, diğerini de bunu oturturuz.
masanın parası İ- iki değil anne, üç bebek var.
Aa evet, bir bebek daha vardı değil mi? Ay bunu da alacağım. Ben o zaman bunu da alacağım ya. Bunu da almak zorundayım.
Ha, hanımefendi siz na, ne yaptınız ama di, di, diğer kişilere bir şey bırakmadınız.
Ama
Baksanıza yüz tane şey aldınız.
ay evet, markete boşaltıyorum ama ne yapalım, söylediğim gibi Barbie çok kalabalık bir aile Barbie. O yüzden.
Evet, markete hiç hiçbir şey bu yapmadınız.
Evet ama Chelsea çok kalabalık bir aile. Bunları sizden almasam o zaman ben başka markete gidiyorum. Alın siz başka ürünü.
Hayır hayır, gelin gelin.
Tamam, müşteri her zaman haklıdır. Aa, sen bana çok güzel çantaları önermiştin. Ben bu çantaları da bunu da alıyorum. Barbie'nin sırt çantasını da alıyorum. Aa, burada çok güzel dayıcık varmış. Bebekleri bunu da hediye ederim. Bu kaç lira?
Burada bu yüz lira.
yüz lira mı? Tamam. Aa!
Burada böyle itiyi tutan bir volol var bak. Bir iti.
Aa evet, biberon da almamız lazım. Onu da çantalara koyarız o zaman. Hem markete aldık diyorsunuz canım siz de, hem de bütün ürünlerinizi gösteriyorsunuz alayım diye. Bakalım. Aa burada.
Suya ikisine ait.
Evet, iki bebek için böyle iki tane biberon alalım. Chelsea diğer kardeşinin biberonu vardı değil mi? Evet Yasemin, tabii ki de onun biberonu var. Tamam o zaman bu iki biberonu da alalım. Bakın böyle minik minik çok tatlı biberonlar. Onu da alalım. Bunların hepsi ne kadar yaptı?
Durun bir biz de konuşalım. Bir milyon lira.
Bir milyon lira mı? Ben o kadar ürün almadım ki. Bana siz mağazayı mı satıyorsunuz canım? Öyle bir şey olmaz. Almıyorum ben. Bir milyon lira olur mu ya? Olmaz.
Bir lira, bir lira, bir lira, bir lira, bir lira.
Ya. Tamam, ben çantaları sordum sadece ya. Çanta.
Her çantalar
Çanta ve içindekiyle birlikte kaç lira yaptı?
yedi yüz lira yaptı.
yedi yüz lira mı? Tamam. Ya marketi verecekler. Sanki marketi alıyoruz. bir milyon da ne ya? Hmm, tamam. O zaman başka alacak bir şeyimiz var mı? Tavsiye edeceğiniz başka bir şeyiniz var mı acaba?
Hmm.
Arkadaşlar başka ne alalım? Gerçi markette aldık. Aa, bak sırt çantasını alacaktık. Burada unutmuşuz. Sırt çantamızı da böyle koyalım. Bakar mısınız? Market arabamız doldu. Chelsea hadi gelin. Bence eve gidelim.
Hani ödemeyi yapmadınız.
Ay çok pardon, parasını ödemeyi unuttum değil mi? Hemen kartla ödeyelim. Ay, kart geçiyor değil mi?
Buyurun kartı okutun.
Alın bu. Alın buradan çekin lütfen. Çık çık. Ah, parasını ödedim ama ben bir şey unuttum. Bebeklere bir de benim banyo almam gerekiyordu. Banyolarınız var mı?
Ben, ben, ben de böyle banyolar var.
Aa, iki tane, evet, bütün bebekler içinde iki tane banyo arkadaşlar, bunu da alalım. Hadi gel bakalım Chelsea. Kardeşlerini de böyle koyalım, düşmesinler. Sen de gel onları tut burada. Allah, düşecekler bebekler. Onları da buraya koyalım. Chelsea sen de gel. Biz gidiyoruz. Çok güzel bir alışverişti.
Burada da böyle sabun var.
Bundan sonra hep bu markete geleceğiz.
Burada da böyle sabun var.
Yok, teşekkür ederiz Melek Hanım. Bizim sabunumuz vardı. Görüşürüz arkadaşlar. Biz hemen şimdi...
Yok yok sabun.
Ç-
Bu da hediyemiz.
Aa, sabun mu hediye ediyorsunuz? Çok teşekkür ederim. Bebekler için minik de sabun hediye ettiler arkadaşlar.
Evet, evet hem de hem, hem de ye- yeni doğmuş bebeklerin gözünü yakmıyor.
Onu da koyalım. Ay çok iyisiniz. Çok teşekkür ederiz. Biz hemen gidip bebeklere Barbie'ye yeni eşyalarını verelim arkadaşlar. Siz de
Kanalımıza abone olmayı,
görüşürüz.
like, like, like.